Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler dileyerek daha önce de bahsettiğimiz yeni çıkan bir deneme serisinden bahsetmiş olacağım arkadaşlar. Nartest Yayınları birinci döneme yönelik branş denemelerini de çıkarmaya başladı. İlk önce matematik ve Türkçe branşı çıktı. Diğer branşlarda çıktığında yine onları da duyurmuş olur, içeriklerini incelemiş oluruz. 12'li deneme matematik arkadaşlar, içerisinde neler var? Problem tabanlı, geometri tabanlı sorular, tamamı video çözümlü, kare kodu okutarak sorulara, video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Toplam 92 sayfalık bir deneme, 12 adet deneme içeriyor ve matematikle Türkçe branşı çıktı. Diğer branşlarda baskı aşamasında olduğunu hatırlatarak arkadaşlar şöyle denememizin içeriğine geçelim. Nartest Yayınları bu denemesi seviye olarak da arkadaşlar orta düzey sorular içeriyor diyebiliriz. Her bir deneme 20 soruluk. Şöyle birinci denemeye baktığımızda matematik ilk deneme toplam 14, 15, 18 ve 20 sorudan oluşuyor. Sonra deneme 2'ye geçiyor. Ve arkadaşlar her sayfada şurada tırtıklı alanlar var. Her yaprağı ayrı ayrı her sayfayı kopararak da çözebilirsiniz. Nartest Yayınları zaten genel olarak öğrencilerin, velilerin beğendiği bir yayın evi olup sorularda sınav sistemine oldukça uygun olduğu için dönem başındaki genel denemeler olsun, soru bankaları, Power Up serisi, Mod serisi oldukça beğenilen bir yayın evi ve bu yayın evi de birinci dönem konularına yönelik branş denemelerini çıkarmış oldu. Şöyle sorulara bir göz gezdirelim. Her sayfa koparılabilir dedik arkadaşlar. 20 soruluk 12'li deneme ve çözemediğiniz soruların video çözümlerine de erişebiliyorsunuz. Renkli, canlı, gayet ferah bir görüntüsü var. Sorularda orta düzey. Yani bu aynı zamanda arkadaşlar hangi seriye denk geliyor? Yani orta düzey sorular içeriyor. Mod serisi gibi düşünülebilir mi bunu? Olabilir. Orta seviye sorular içeriyor. Ve toplam 96 sayfalık her bir denemenin 20 sorudan oluştuğu 12'li branş denemesi. Türkçe denemesi de çıkmıştı. Türkçe'ye de şöyle bir göz atalım mı?
Arkadaşlar Türkçe denemesi. Türkçe'de yine 12'li ve şöyle birinci deneme soru sayısı yine 20. Toplam sayfa sayısı da Türkçenin yine 96 sayfa. Her bir deneme 20 sorudan oluşuyor. Yine Türkçe'de arkadaşlar video çözümlü ve sorularda orta düzey sorulardan oluşuyor. Yine burada bir grafik sorusu Türkçe'de. Şekiller, görseller, matematikte arkadaşlar ne demiştik? Geometri tabanlı sorular, problem tabanlı sorular göreceksiniz. Türkçe'de yine mantık, muhakeme, görsel yorumlama soruları ve Nartest Yayınları böylelikle ilk döneme yönelik denemelerini çıkarmaya başladı. Türkçe ve matematikle diğerleri de yine çıkmış olacak. Sonraki videomuzda arkadaşlar yayınların yeni çıkan ürünlerini yine tanıtmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.